Sevgili futbol severler, karşılaşma sonrasında Mehmet ve Hüseyin var yanımızda. Güzel bir galibiyet oldu. 2'de 2 seri başladı diyebilir miyiz kaptan?
2'de değil de sizin 2'de 2 tabii.
Benim 2'de 2, ondan önce herhalde bir galibiyet daha mı var? Bayağı var herhalde.
2 galibiyet daha vardı.
4 oldu o zaman.
4 oldu. Ama 7'de 4.
4 maçlık bir seri yakaladınız.
7'de 4 oldu.
Hı hı.
Mağlup olduğumuz takımlar da çok iyi takımlardı. Dalaspor, Gültepe ve ilk maçımız Rhino'ya karşı yapmıştık. Ligin üst sıralarında uzun dönemlerdir maçlar yapan takımlarmış. Onlara karşı yenildik. Kötü de oynamıştık hatta. Ama biraz düzeldik gibi sanki. Fakat tabii yine eksiklerimiz.
Adapte oldunuz, adapte oldunuz artık.
Takım yerine oturdu artık.
Evet, yerine oturdu da yine de biraz eksiklerimiz var. Rakibimizin bugün biraz da tecrübesizdi sanırım. Çok iyi koştular. Genç bir takımdı. Bizim yaş ortalamamızın çok altında. Ama biz tecrübeliyiz. Ve artık gol yollarında sıkıntı yaşamıyoruz. Bir şekilde golleri buluyoruz. Son vuruşlarımızı düzelttik herhalde.
Bugün onun ispatı maçın golüyle taçlandırıldı.
Evet, umarım mesaj ulaşmıştır. Bugünkü golümü geçen maçki spikerimize <laughs> hediye ediyorum.
Teşekkür ediyorum ben de. Ayağınıza sağlık sizin de. Çok güzel bir gol attınız. Keyif aldım izlerken. Hemen sözü Hüseyin sana bırakmak istiyorum. Sen neler söyleyeceksin?
Ya gerçekten çekişmeli bir maçtı ama artık kazanmaya başladık. Böyle de devam etmesini istiyoruz.
Bugün gollerde beni uyarmadın hiç. Artık öğrendik.
Bazen artık öğrendi ya sen
Siz de öğrendiniz.
Artık öğrendik.
Sizin de oturdu artık.
artık herkes tanıyor birbirini.
Sizin de herhalde önümüzdeki günlerde herhalde evlilik dönemini bitirdiniz nasıl olsa. Yeni döneme geçtiniz.
Adapte olacağız. Bizler de adapte olacağız artık.
Siz de adapte olursunuz artık.
<laughs> Teşekkürler kaptan, değerli görüşler için.
<laughs> İnşallah. Biz de teşekkür ederiz.
Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum. Tebrikler.
Ben teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.